Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde etkisini gösteren yoğun sis nedeniyle görüş mesafesi 5 metreye kadar düştü. Sis nedeniyle görüş mesafesi 5 metreye kadar düşerken ulaşımda ise aksamalar meydana geldi. Seyir halinde olan sürücüler zor anlar yaşadı. Bitlis'in Tatvan ilçesinin de bir bölümünde sis nedeniyle sürücüler zor anlar yaşarken diğer kısmında ise vatandaşlar güneşli havanın tadını çıkarıyordu.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde akşam saatlerinde yoğun sis etkisini gösterdi. Dondurucu soğuklarla birlikte sisin de etkili olduğu ilçede vatandaşlar evlerine kapandı. Sis nedeniyle görüş mesafesi 5 metreye kadar düşerken ulaşımda ise aksamalar meydana geldi. Cengiz Topel ve İpek Yolu caddeleri üzerinde seyir halinde olan sürücüler zor anlar yaşadı. Trafiğin yoğun olduğu bölgelerde önlem alan ekipler sürücüleri takip mesafelerini korumaları ve hız yapmamaları konusunda uyardı. Bitlis'in Tatvan ilçesinin bir bölümünde de sis sürücülere zor anlar yaşattı.
Öncelikle bunu söylemem gerekiyor ki yani burası İstanbul'a göre gerçekten bayağı soğuk. Yani ben böyle tahmin etmiyordum. Yani nereden baksanız bir 10-15 senedir falan burada değilim. Mevsimlerin çetin geçtiği bir memleketimiz. Gerçi kendi memleketim doğrusunu isterseniz. Kışı da çok güzel buranın ama keşke yazın gelseydim. Ki zaten yazın çok gelmeyi isterim tabii nasip olursa.
Yağan kar yağışının ardından Tatvan'ın Rahva mevkiinde bazı yerlerde de sisten dolayı sürücüler zor anlar yaşarken diğer taraftan da vatandaşlar güneşli havanın ve eşsiz manzaranın tadını çıkardı.